onuncu sınıflarla tekrarlı permütasyon konusunu işliyoruz arkadaşlar. Tekrarlı permütasyondan sonra hızlı bir şekilde diğer konularımızı da bugün bitirip artık eğer yazılınızda e, fonksiyonlar dahilse fonksiyonlara geçeceğiz. Çünkü fonksiyonlar yazılılarda en çok çıkan konulardır. Fonksiyonları geçen bir tekrar yapmıştım. Ee, bu, şöyle yazılı soruları çıkıyor diyerek bir bahsini yapmıştım. Ee, ama detaya girmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Önemli bir konu. Şimdi tekrarlı fonksiyonlarda arkadaşlar bakın burada bir kukla sözcüğü var. İki tane K harfini görüyorsunuz. Öyleyse formülümüz neydi? Üste n faktöriyel, yani kaç tane harf varsa onu yazarız. Formülümüz bu. Alta ise her birinden bakın arkadaşlar yazarak konuşacağım. N faktöriyel. Alta ise her birinden kaçar tane harf varsa onu yazıyoruz. Mesela R bir faktöriyel, R iki faktöriyel, R N, R K faktöriyel diyelim. N ile aynı olmasın. Evet. Bu durumda geliyoruz, burada beş tane harf var. Öyleyse ben buraya beş faktöriyel derim. iki tane K harfi olduğu için buraya iki faktöriyel diyorum. Diğerlerini yazsanız da olur, yazmasanız da bir şey olmaz. Neden? bir faktöriyel, bir faktöriyel diyerek dolduruyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da zaten bire eşit. Etkisiz eleman, hiç gerek yok. beşi açtınız. beş, dört, üç, iki faktöriyel diye açtınız. Zaten her zaman sabit işlemimiz neydi bizim? Bunları götürmekti. E buradan e, iki faktöriyeller gitti. üç kere dört, on iki. beş ile de çarptınız mı altmış sonucunu elde ediyorsunuz. Yani arkadaşlar uzun olarak yapmak isterseniz bakın işlem olarak n'den n'e beş faktöriyel yapar. Geçen haftaki formülümüzde görmüştünüz. E iki tane ortak olduğu için burası da iki tane, iki tane K harfi olduğundan dolayı ikiden ikiye permütasyon dediğinizde iki faktöriyel yapıyor. Bunları da oranlarsanız zaten bakın yüz yirmi bölü ikiden altmışı elde ediyorsunuz. Zaten formülümüz de buydu arkadaşlar. Şimdi formülümüzü tanım olarak tekrar ediyorum. Berke iyi dinle oğlum, tamam mı? Bazı elemanları özdeş olan n elemanlı bir kümenin n'li permütasyonlarına biz tekrarlı permütasyon diyoruz. Şimdi bunu açıyorum. Özdeş olan demek birbirleriyle aynı olan. Örneğimi de vereyim arkadaşlar. Bunu yazarken. Aşağıda vardı örneğimiz. dört yüz kırk dört, yüz on beş. Şimdi dört yüz kırk dördü gördüğünüz zaman üç tane dört var. yüz on beş, dört yüz kırk dört bin yüz on beş. Bunu gördüğünüz zaman da bir tane beş ama iki tane bir var. Bu durumda bizim tekrarlı bir permütasyon yapmamız gerekiyor. Formülümüzü yazıyoruz. N faktöriyel bölü R bir faktöriyel çarpı R iki faktöriyel nokta nokta R K faktöriyel.
Şimdi n faktöriyel yerine ben bunların tamamını, bütün rakamların tamamını yazarım. altı tane rakam var. altı faktöriyel. Aşağı geliyorum arkadaşlar. R bir faktöriyel. Birinci için üç tane dört gördüm. Buraya üç faktöriyel yazdım. İkinci için iki tane bir gördüm. Buraya iki faktöriyel yazdım. Üçüncü için bir faktöriyel zaten bire eşittir. Hiç yazma gereği duymadım. Aşağıda en büyük faktöriyel üç olduğu için altı, beş, dört, üç diyerek geldim üç faktöriyele. Buradan üç faktöriyeller birbirini götürüyor. Gitti. iki faktöriyel de zaten iki çarpı birdir. Bu iki de dört ile sadeleşir. iki olur. iki kere beş on. altı ile de çarptınız mı altmış sonucunu elde ediyorsunuz. İşte tekrarlı faktöriyellerde arkadaşlar formülü bilmeniz yetiyor. Her birinin kendine has bir formülü var biliyorsunuz. Yani şuraya, şuradaki tek tek uğraşmanıza hiç gerek yok. Çünkü her bir formülü kendini kolaylaştıran formülle uygularsanız daha iyi olur. Zaten siz rakamları ard arda gördüğünüz zaman mesela şurada gördünüz. Bakın rakamları ard arda görüyorum. Şurada iki tane dört var. Hemen diyorum ki arkadaşlar, bu soruyu da ben yapayım. Bundan sonrakini bunu dört Emirhan'ın, beş de Yücel'in olsun. Tamam. Evet. Şöyle biraz küçülteyim. Evet arkadaşlar. Bir saniye. Ee, ekranım küçüldü. Ekranımı düzelteyim. Hemen başlıyorum. Hı. Evet. Şimdi gençler. Burada iki, iki, bir, bir. Hemen bunu görür görmez yapmam gereken şudur. Kaç tane elemanı var? Sayıyoruz kaç tane elemanı olduğunu. Bakıyoruz. Bir saniye. Heh. sekiz, iki, üç, altı, sekiz. sekiz faktöriyel diye yazıyoruz. Sonra burada iki tane iki görüyorum. iki faktöriyel. iki tane dört görüyorum. iki faktöriyel. üç tane bir görüyorum. üç faktöriyel. E bir tane de üç var. Alın onu da yazalım. bir faktöriyel eksik kalmasın. Sonra sekizi üçe kadar açabiliyorum. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç faktöriyel. Buradaki üç faktöriyelle bu ikisini götürüyorum. Geriye ne kaldı? iki çarpı iki kaldı. Bunları açtınız ya, iki çarpı bir iki yaptı. iki çarpı bir iki yaptı. bir faktöriyel de bir yaptı. iki kere iki dört yaptığına göre bu dörtler de gider. Ee, beş kere altı otuz. üç kere yedi yirmi bir, iki yüz on. iki yüz onu da sekiz ile çarparsanız, değil mi arkadaşlar? iki yüz on çarpı sekiz. Buradan da sıfır, sekiz, iki kere sekiz, on altı, bin altı yüz seksen elde edersiniz. Bakın cevabımız bin altı yüz seksen arkadaşlar. Evet. dördü yapalım Yücel. Emirhan pardon.
Evet, Emirhan dört sende.
Şimdi e, sayısının tamam. E, sayısının rakamlarıyla altı basamaklı ve birbirinden farklı üç ile başlayan sayı yazılabilir diyor. Şimdi e, üç ile başlayan bir sayı istiyor bizden. O yüzden üçü bir yazıyoruz. Yani aklımızdan. E, altı basamaklı diyor. Zaten üçü yazmıştık, o zaman e, beş desek olur sanırım. Aynen. E, beş faktöriyel. Şöyle yazayım mı?
Evet.
beş faktöriyel bölü üç faktöriyel. E, üç tane dört var, o yüzden üç faktöriyel. iki tane de iki var. Çarpı iki faktöriyel. E, beşi üçe kadar açarız. beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel bölü e, üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel. üç faktöriyeller gidiyor. iki faktöriyel de iki eşit. E, buradan iki faktöriyel de dörtten gidiyor. E, dört sadeleşiyor. iki kalıyor. beş çarpı ikiden eşittir on. Bu şekilde yaptım.
Evet, teşekkür ederim. Doğru yaptın Emirhan. Cevabımız on. Sıradaki soruyu da bize Yücel çözsün. Evet Yücel.
Hocam şimdi burada hem iki tekrarlı hem de çift olduğu için biraz farklı bir şey yaptım ama galiba doğru. Bir yazayım.
Bence de. İyi kaçırmamışsın o püf noktayı.
Şimdi başına mutlaka yedi gelecek, sonra da mutlaka iki gelecek. Ben o yüzden e, bu ikisini göz ardı ettim.
Aynen.
Yani beş e, boşluğumuz varmış gibi davrandım. Bu şekilde yaptım.
Doğru yaptın. Artık çözebilirsin.
E, faktöriyelleri de açayım mı?
Sadece bir şeyi unuttum. Şimdi orada yedi iki var ama e, burası kaç olur? Şöyle yazarsak.
Sayısının rakamları birbirinden farklı. yedi basamaklı ve birbirinden farklı. yedi ile bakın sayısının rakamlarıyla diyor. Bakın yedi basamaklı ve birbirinden farklı yedi ile başlayan kaç çift sayı elde edebiliriz diyor. Yani burada yedi ile ikiyi sana çıkart demiyor. Şöyle yapabilirsin bak. yedi ile başlarsın. beş, beş değil mi? Eklersin. Başka ne ekleyebiliriz mesela? Şöyle bir göstereyim. beş, beş eklersin. Sonra ne eklersin? iki, iki, iki ekleyebilirsin değil mi? yedi ile başlayan dedi ya. O zaman burada kaç tane olur? bir, iki, üç, dört, beş ve bir de altı gelir değil mi? O yüzden burası altı faktöriyel değil, yedi faktöriyel olma, şey beş faktöriyel değil, altı faktöriyel olması lazım. Çünkü bir de yediyi ekliyorsun. Anladın mı? Yücel. Yücel sesim geliyor mu?
Evet hocam.
Evet. Yani ne yaptık biz burada? Ee, yedi ile başlayan ve birbirinden farklı diyor. Kaç çift sayı elde ederiz dedi. Ben burada dikkat ettiysen direkt ne yaptım? Ee, sayımız üç tane beş. Ee, diğeri için de e, üç tane iki yerleştirdim. Çünkü e, birbirinden farklı yedi ile başlayan dediği için yediyi çıkarttım. Çift sayı ekledim. Yani ekleseniz de eklemeseniz de gerçi örnek verdim bunu. Örnek olarak koydum. üç, altı yaptı. Ondan sonra yani iki de koyabilirsin, başka da koyabilirsin ama ben yapmış olduğumu söyleyeyim. Buradan altı faktöriyel olduğuna göre demek ki burası mesela şöyle yaptık. Burada üç tane beş vardı. yediyi çıkarttık ya. yediyi çıkarınca ne oldu? Ee, yediyi çıkarınca burada üç tane iki kaldı. Değil mi? üç tane iki, üç tane beş kaldı. E burası ne olur? Ben yeniden anlatayım arkadaşlar. Çok karıştırdım. Sayımız beş, beş, beş. iki, iki, yedi ve iki. Ee, birbirinden farklı yedi ile başlayan kaç sayı gelir dedi. Aldım yediyi, yedi ile başlayan diyerek koydum. Buradakini aynı Yücel gibi iptal ettim. Ama burada çift sayı dediği için ben bunu elemedim. Bak ikiyi elemedim. E burada kaç oldu? üç tane beşim, üç tane de ikim var. Ve toplam kaç sayım vardı burada? altı tane sayım vardı. Bakın n tane elde edebiliyorum. altı, altı elde ederiz değil mi?
Ee, altı faktöriyel. E burası ne olur? beşler için üç faktöriyel gelir. ikiler için üç faktöriyel gelir. E bu durumda bunu açarsak e, üçü açtınız. üç çarpı iki, üç çarpı iki, burası da üç faktöriyel. Geldim buraya altı, beş, dört, üç faktöriyel yazdım. Bu üç faktöriyeller gider. iki, iki kere üç altı yaptığına göre bu altı da gider. Değil mi? Ee, sanki burada bir yanlışım varmış gibi geldi. Sanki şurada düzgün yazamadım. Bir düzgün yazayım arkadaşlar. altı, beş, dört, üç faktöriyel. Kaç çift sayı yazılabilir diyor. Tamam. Kaç çift sayı yazılabilir dediğine göre burası üç faktöriyel olur. Burada bir üç faktöriyel daha olur. Bu gider. Bununla da bu gider. Arkadaşlar geriye yirmi kalır. yirmi nedir ama? Tamamıdır değil mi Yücel? Bizden neyi istemiş? Çift sayı istemiş. Yani burada hem ne var? Hem tek sayılar var. Hem çift sayılar var. O zaman ben yirmiyi ikiye bölmeliyim değil mi Yücel?
Evet hocam.
Cevabım on olur. Bakın arkadaşlar, yedi ile başlayan dediği için ben başa yediyi koyduğum zaman buradaki bakın basamaklar birbirinden farklı diyor. yediyi başa aldım. Sonra kaç çift sayı dediği için bulduğum sonuç, şuradaki sonuç hem çift sayıları hem tek sayıları içeriyor. Bu sebeple sayıyı ikiye böldüm. yirmi bölü iki yaptı. E, ikiye bölünce ne olur? Cevabım on çıkar. Tamam. Evet, gitgide sorular zorlaşıyor farkındaysanız. Sıradaki soru. Evet, bu soruyu da e, bize Irmak çözsün. Bundan sonraki soruyu da Aslan çözsün. Evet Irmak, oku bakalım.
Sayısının rakamlarının yer değiştirmesiyle yedi basamaklı kaç farklı çift sayı yazılabilir?
Evet.
Ee,
Fark ettin mi? Aynı taktik değil mi? Aslan, şey Irmak.
evet.
Şimdi biz burada tüm durumlardan tek sayıların sayısını çıkarmamız lazım değil mi? Çift sayıların say- e, elde edebilmek için ne yapmalıyız? Tek sayıların sayılarını bul- sayısını bulmalıyız.
Şimdi yedi basamaklı dediğine göre ekranda baktığın sayı zaten yedi basamaklı değil mi? Yani önüne Yücel'de olduğu gibi bir yedi eklemene veya herhangi bir sayı eklemene gerek yok.
Evet.
Şimdi burada dört milyon dört yüz kırk bir kırk bin üç sayısını görüyorsun. Şimdi rakamların dört tanesi sıfırdan farklı değil mi?
Evet.
üç tanesi sıfır iken dört tanesi sıfırdan farklı.
Evet.
Onu da görüyoruz. Şimdi seçtiğimiz rakamların üç tanesi sıfır olduğuna göre e, şimdi yedi basamaklı diziliş ne olur? üçten yediye olur değil mi?
Evet.
Yani tamamı yedi ama yani üç, e, o zaman şöyle düşünürüz. yedide üçü deriz değil mi? Bak seçtiğimiz sayının yedide üçü. yedide üçü yani sıfır olduğuna göre yedide üçü sıfırmış. Bunu biliyoruz. sıfır ile başlarken yedide dördü sıfır ile başlayamaz değil mi? Neden? Çünkü biz başa sıfır yazamayız. Şuraya asla sıfır yazamayız.
Yazamayız.
Yoksa altı basamaklı olur. Bu durumda e, bize diyor ki kaç çift sayı yazılabilir diyor. E, e, e buraya sıfır ya da yazamayacağımıza göre şimdi yedi bölü üçü sıfır olduğuna göre demek ki dört bölü yedisi sıfır olamaz değil mi?
Evet.
Yazalım. dört bölü yedisi sıfır olamaz. Çünkü yedi bölü üçü sıfır olur. sıfır ile başlayamaz çünkü. Şimdi bu durumda yazılabilecek yedi basamaklı sayıları bulmamız lazım. Şimdi sayıların yedi basamaklı olması gerektiğini biliyoruz. Bu bizim avantajımız. Ondan dolayı biz pay kısmına yedi faktöriyel yazarız. Payda kısmına ne yazarız? üç tane sıfır var, üç tane dört var değil mi? Formülü biliyorsun.
üç faktöriyel
üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel deriz.
çarpı üç faktöriyel.
E, şimdi sıfır yazamayacağımız sayıları çıkartmamız lazım bizim. Sıfır yazamayacağımız sayıları ister şimdi buraya dört bölü yedi yazarsın, ister sonuna yazarsın. Ben sonuna yazayım istersen. Şimdi yedi, beş, dört, altı, yedi, altı, beş, dört, üç faktöriyel diye yazdık. Buraya da üç çarpı iki, üç faktöriyel dedik. Bunlar gitti Irmak. Bak bu da gitti. Sonra iki kere üç ile şu altı gitti. Geriye ne kaldı? yedi çarpı beş çarpı dört kaldı. Yani dört kere beş yirmi. Buradan da ne kaldı? yirmiyi de çarparsan yedi ile yüz kırk olur. Ama bizden ne istiyor? Çift sayı yazılabilir. Bizim e, ne demiştik burada? yedide dördü sıfır olamaz demiştik değil mi? Şartımız buydu.
Öyleyse e, burada dört milyon dört yüz kırk bin üç sayısının rakamlarını kullanarak yazabilecek tek sayıları, sayıları, bak tek sayıları bulmak için biz ne yapabiliriz? üç rakamı birler basamağında sabitleyebiliriz değil mi? Tek sayıları bulmak için.
Evet.
üç rakamını sabitlersek geriye kaç rakam kalıyor? altı tane kalıyor değil mi?
Evet.
Evet. O zaman ne olur? üç bölü altı olur. Evet. Burada bir tane rakamı sabitlersek burası altı faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel olur. üçü sabitledim ya. Çift sayıları bulmak için. E, bu durumda biz bunu e, üç bölü altı diye bulduk. Bak burada ne yaptık? sıfırı bulmuştuk. Burada da üçü sabitleyince bulduk. O zaman çarpı üç bölü altı dersek buraya. Şöyle şurayı tekrar yeniden yazayım. Buraya çarpı üç bölü altı dersek zaten üç bölü altı da diyebilirsiniz. Bunu sadeleştirip bir bölü iki de diyebilirsiniz. Tamam, bizim bulduğumuz şu terimden bunun dört bölü yedi olanını çıkartmamız lazım. Yani yüz kırk çarpı dört bölü yedi dersek buradan bulmuş olduğumuz değeri çıkaracağız arkadaşlar. Şu bulmuş olduğumuz değerden şuradaki değeri çıkartmamız lazım. Şöyle yazıyorum buraya. Bu da nedir? altı, beş, dört, üç faktöriyel. Şöyle. Çarpı üç bölü altı. Burayı sadeleştirin. Şöyle burası iki oldu. Burası da üç faktöriyeller birbirini götürür. Geriye üç çarpı iki kalır. Bakın iki ile iki gider, dördü de götürür. Buradaki üç de şunu sadeleştirir, iki kere kalır. iki kere beş nedir? ondur değil mi? on. O zaman biz şuradaki bulacağımız sayıdan onu çıkartmalıyız. yedi ile bu sadeleşir, yirmi olur. Bu durumda seksenden onu çıkarırsanız yetmiş kalır. Bakın arkadaşlar, olayın içine eğer kaç tane çift sayı girer, ondan sonra rakamları farklı olur, rakamlar yer değiştirirse diye bir sonuç gelirse, tamam mı? O zaman birbirinden çıkartma, formülden formülü birbirinden çıkartmanız lazım. Bir, ilk önce ne yaptık? yedi faktöriyele göre tamamını bulduk arkadaşlar. Şurada gördüğünüz tamamını formülümüze göre bulduk. Ne yaptık? üç tane üç, üç tane sıfır var dedik. Ama yedi basamaklı sayı kaç farklı çift sayı yazılabilir diyor. Yer değiştirmesiyle. Yer değiştirirse o zaman diyoruz ki bakın yer değiştirmezse, değiştirse de ne olur arkadaşlar? üç bölü yedisi sıfır yazılabilir. Bakın üç bölü yedisine sıfır yazabiliriz. Yani bu yedi rakamdan sıfır, üç, üçte yedi yani yedide üçü değişir değil mi? sıfır olur.
Ama dört bölü yedisi sıfır olmaz arkadaşlar. Tamam mı? Buna göre de sıfır olmayanları elediğiniz zaman bakın buradan da ne yaptık? Sıfır olmayanları yazdık. Sıfır olmayanlardan da üç bölü altısında üç başta olursa diye yazıp çıkarınca yetmiş sonucunu bulduk. Evet arkadaşlar, ders kapanırsa on dakika sonra devam edeceğiz. Sorular gitgide zorlaşıyor, farkındayım. Gelince e, şu sorumuzu Aslan çözecek.